Arkadaşlar merhaba, selamlar hepinize. Evet, borsa günü pozitif tamamladı. Haftanın ilk işlem gününde bist100 endeksi günü %0.11 artışla 10.864 puandan tamamladı arkadaşlar. Saat 14.01'de kamu aydınlatma platformu Aselsan Elektronik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi yeni iş anlaşmasını duyurdu. Yine oldukça büyük bir sözleşmeye imza atmış Aselsan arkadaşlar, görüyorsunuz. Sözleşme imzalanması hakkında ve yapılan açıklama güncelleme, düzeltme ya da ertelenmiş bir açıklama değil. Genellikle böyle büyük iş anlaşmalarından sonra şirket Aselsan fazla bir değer kazanmaz ama bugün baktığınız zaman 63.30 puanda %4.20'lik bir pozitiflik söz konusu hissede. Evet, bu bir güncelleme, düzeltme de ertelenmiş açıklama değil. Müşteri Roketsan, Aselsan ile Roketsan arasında hava savunma füze alt sistemleri tedarik kapsamında toplam bedel artışı 59 milyon 143 bin avro tutarında bir sözleşme değişikliği imzalanmıştır. Söz konusu sözleşme değişikliği kapsamında teslimatlar 2024-2028 yıllarında gerçekleştirilecektir. Bu açıklama Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı'ndan alınan izne istinaden yapılmıştır deniliyor. Evet sevgili dostlar, Aselsan'dan 60 milyon dolara yakın bir yeni iş anlaşması gelmiş. Önemli bir rakam ve bugün endekse baktığımız zaman da hissenin %4 gibi, 4.20 gibi olumlu kapatması oldukça önemli. Evet, hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Yorumlarınız, beğenilerinize bize destek olmaya devam ediniz. Selamlar, saygılar.